Sizlerle birlikte saklambaç videosu çekiyoruz. Yanımda kuzenim ve ablam var.
Hı.
Şimdi saklambaç oynayacağız.
İlk kime bu olsun? Hadi sayalım.
Kim olsun?
Yanımıza başka birisi geldi.
Kim geldi? Ay git.
Muhammed buraya gel. Sayalım hadi.
Tamam.
Ben, ben mi, ben mi ebe olayım siz mi?
Yok, sayacağız önce.
Bilmiyorum. Tamam.
İstersen videoyu çeken kişi saysın.
Peki. Buraya sayacağız değil mi?
Evet, hadi gel say bakalım.
Kaça kadar sayacağım?
Hayır. Tamam, hadi say bakalım. Ee,
Benim evimin önünde.
İlk önce ben şuraya bakmak istiyorum.
öbür dünyaya geçmek yok oyunlar dünyasına.
Tamam.
Başka her yer var.
N P C'si var. Şey yapmış birisi vardı. Bunu düzelttim. Ay burada biri vardı. Siz sağ. Kaydırağın içine bakacağım. Kayarak. Bismillahirrahmanirrahim. Kaydırakta kimse var mı? Yokmuş.
Ben ama sobalamaya gidiyorum.
Sobelemek yok bu arada ama.
Dın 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 dın.
Benim evim mi? Tamam.
Muhammed Sabah'la dayı benim bul bakalım.
Sobe.
<laughs> Muhammed be. Ben de geliyorum yanınıza.
Ben mi ebeyim?
Rana demince yanıma gelmiştin. Kaydıran oradaydım.
Nasıl? Baktım ama yoktu.
Ben biyim.
Ay bu isim de yenilmez oyuncu, sanki parkur oynuyor. Günlük ödül varmış mı?
Geldim yanınıza. Şimdi Muhammed saysın. Muhammed ağac, ağacın yanına gel.
Geldim.
Hadi say bakalım.
Tamam. Kaçı kadar?
Biz oldu deriz.
Tamam.
Ay.
Ben gidiyorum.
Şunu.
Muhammed telefonu elinden bırakmalısın.
Bak.
Arkadaşlar hemen gideceğim yeri size gösteriyorum. İşte burası arkadaşlar. Bir dakika.
Ben saklandım. Ama ben saklanmadım.
İşte burası arkadaşlar.
Saklandınız mı?
Her neyse.
Hayır.
Bak dur. Ben saklamadım, bekle.
Bekle. Ay ben de saklanamadım.
Abla say. <laughs>
Hemen saklamam gerekiyor benim. En güzel yer. En güzel yer.
Ne biçim ses ya? Ben Rana'yı kesin bulacağım bak.
Ya kesin bulursun ya. Ben bari şuraya çıkayım da hiç bulamaz. Ama buradan bulursa beni.
Çok güzel bir yere saklandım bu arada.
Tamam ben de geliyorum.
Muhammed bakmak yasak.
Bak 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 yok. Bak yok bak bak yok. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Şükür.
Çabuk. Şurada şurada şurada. Şurada.
Evet arkadaşlar.
Muhammed geliyor Muhammed. Çabuk.
Hadi. Bekle.
Neredesin ya?
Arkadaşlar ben ablamın yanına gidiyorum.
Dur öbür taraf. Öbür taraf.
Dur tamam.
Evin içine mi girdiniz?
Hayır.
Baktı ama bu.
Tamam gir. Tamam.
Ben o şey yapayım. Otur otur. Sen oturamıyor abla.
Oturacağım ben de.
Evcil hayvanımı saklayayım bari.
Ben de oturdum.
Kesin ablamın evindeler bak. Bence bu evdeler.
Tamam öyle dur. Muhammed gelmesin.
Yakınlaşıyor biraz sanki.
Bakayım Muhammed.
Yo.
<laughs> Uzakta.
Abla bak ben ne aldım.
Aa!
Rana bir fikrim var buraya gel. Oha.
Oo, abla oradan gözüküyorsun.
Olsun sen de gel.
Ben gelmeyeceğim. Jelibon gibi ya bu.
Kesin burada.
Ya kes ya kesin.
Ya Allah.
Dur onu evcilleştiriyoruz. Dur çocuğum yapma çocuğum.
Pis pis dedi boku.
Bekle.
Dediklerinizi duydum kardeş.
Kalpçik. Şurada dur şu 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 şu. Şurası.
Oha. <laughs> Çok iyi duruyor. Kalemle çiziyorsun.
Rana biraz yakın mıyım?
Bilmiyorum ben senin nerede olduğunu. Resim çizeceğim ben ya, sıkıldım. Sus bir sus bir sus bir sus.
Bir sus be, bir sus be. Vır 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 vır.
Ay olmuyor.
Evlerin içinde zaten olduğunuzu biliyorum. Evin içinde yoksunuz.
Aa evin içine girmek var mıydı?
Vardı.
Tamam. Hadi çıkalım artık. Muhammed bizi bulması imkansız.
Bir dakika. Böyle sticker yaptık arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Gitti.
Buyurun.
Gitti gitti.
Çıktım Rana evden.
Bir dakika bir dakika.
Para geldi. Yeah.
Fotoğraf paylaşmayacağım, Allah belanı versin.
Aa.
Bug'a girdi oyun.
Abla, ablamın evi bu tarafta, yan yana evlerimiz.
Hemen sobeleme yerine gidiyorum.
Rana bekle, birlikte gidelim.
Ay.
Ben hızlı giderim vallahi. Sobe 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 sobe.
Sıra kime be?
Ben de sobeledim.
Ben miyim gene?
Gel Ahmet abi.
Neyse ben alayım şimdi, sıra bende olsun.
Okey. Ama bir yere giderek uçmak var mı?
Hadi saklanıyorum ben.
Sayıyorum, saklanın.
Tamam. Ama bakmak yok bu arada.
Tamam.
Ben şuraya saklanırsam.
Ya kız evi düzenliyormuş, Allah size belanı versin.
Bari şuraya mı? İftar sofrası.
İftar mı?
Oğlum iftar sofrası çok iyi.
<laughs>
Eve girmek var değil mi?
Evet var.
Evçilerden üstüne binip uçmak.
Hayır. Yukarı uçmak yok.
Ya var. Var var.
Hayır.
Tamam bilmiyorum. Bence her şey olsun. Sadece diğer şehre gitmek olmaz. Aa, bir kere beni hiç bulamamıştı o tarafta. Tamam şu bu şeye binelim.
Oha yaklaştım.
Dur saklanmadım. Bekle abla.
Abla beni bulman imkan yok.
Ha, hiç bulamaz o kesin.
İmkan yok.
Şu balonun üstüne çıkayım bari.
Rana buldum seni.
Ya abla hayır.
Ama direkt geldim.
Olmadı dedim ama. Olmaz.
Ya bana ne? Yukarı uçtum.
O zaman sobalamaya gidiyorum ben vallahi.
Uçağımla gidiyorum.
Ben de gidiyorum ki. Ha o zaman ben şöyle gideyim de.
Ebeledim ben.
<laughs> Ben ebeledim.
Hayır ben ebeledim.
Yo değmiyorsun ki ebe.
Hayır değdim sonra geri çekildim.
Hayır.
Şimdi sen ebesin. Zaten dokunmuyor.
Ama bence sen de çek. Baştan yapalım.
Beni bulamazsın, beni bulamazsın, beni bulamazsın, beni bulamazsın. Beni bulamazsın, beni bulamazsın, beni bulamazsın.
Tamam.
Kardeşim.
Oradan kocam da bence onu.
Ama baştan. Ben olmadı dedim ama.
Peki sayıyorum.
Hadi. Kesin beni burada.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, otuza kadar.
Ya sayma. Ben saklanmayacağım.
Sayayım da zaman gelsin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
elliye kadar.
Önüm arkam sağım solum sobe saklanmaya ne be?
Ya bakma.
Beni bulamıyor. Beni bulması çok zor.
Gördüm.
Sen beni bulamazsın. Sen beni bulamazsın.
Siz beni bulamazsın abla.
Orası senin evin.
<laughs> İpucu aldım.
Benim evimde misin lan? Ya gerizekalı. Görüyorum şu an seni galiba. Bak.
Ama oha ya.
Abla sen bakıyorsun.
Ama ya.
Bakamazsın.
Ablamın bulmasına imkan yok.
<laughs>
İmkan yok. İmkan yok kardeş. İmkan, imkansız yere saklandım bak. İmkansız.
Ya kesin kopya verdim. Bulur o.
Kopya mı?
Evet verdim baba kopya.
<laughs>
He he bulur bulur bulur. Kopya niye veriyorsun? Kopya vermek yasak.
Veririm.
Veremezsin.
Şuraya çizeyim bari de.
Ha, Muhammed'i buldum. Muhammed eve.
Yo bulmadın.
Beni de bul.
Buldum. Sen yukarıdasın. Muhammed buldum.
Yo.
Çizdim.
Yo bulmadın ki.
O zaman sobelerim.
Allah beni daha bulamadın ki.
Of.
Bulmadın beni abla, bulmadın.
Bende pata var. Sobe. Sobe. Sobe.
Ablam da, ablam daha beni, ablam daha beni bulamadı kardeş.
Sobe. Sobe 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 sobe. Sobe sobe. Yo buldu seni.
Yo.
Yo buldu.
Yo.
Buldu.
Yok. Evet buldu. Ya buldu.
Rana ke- şey Muhammed kendi evindesin, gördüm ya seni.
Bak bulmuş işte.
Bekleyen reklam çıktı.
Bu arada ben sobeledim.
Evet Muhammed eve.
Mavi.
Keşke uçağım iki kişilik olsaydı. Muhammed hadi.
Ya tamam geliyorum ya.
Çabuk uçak yollayayım mı? <laughs>
Uçak ne alaka?
Bak yeter. Arkadaşlar ben sıkıldığım için resim çizeceğim.
Saklandım ben. Muhammed hadi çabuk.
Dur dur. Ben saklamadım.
Çok kolay bir yer ya.
Çok mu?
Evet, abladaki çok kolay bir yer.
Ama demince sen beni bulamadın. Muhammed say say.
Ya tamam. Çık yerden girdi. Oyuna bir şey oldu.
Allah.
Sinirlenme kaplan.
Bir şey diyeceğim, oyundan beni ev tuttular.
Aa, Muhammed evinin yerine başka bir ev gelmiş.
Ya çok tatlış. Oha, Luluka.
Oha. <laughs> Ne?
Luluka paketi. Ya bunun ismi Luluka.
Neneka.
Luluka. Ya Luluka işte.
Ya Emre'cim git lan.
Evet.
Ay Luluka çok güzel. Ben Luluka çizmek istiyorum. Luluka'yı çiz.
Koltuğum gitmiş.
İlk önce çekeyim. Şöyle Luluka.
Kod mu?
Ya bunun ismi Luluka abla. Çektiğim işte.
Kod mu gitti? Bakayım.
Ay yanlış.
Nereye saklanmışım seni?
Beni sivrisinek mi ısırdı ya? Her yeri kaşınıyor. Ben vallahi Luluka çizeceğim.
Pirelendik.
Piyu piyu piyu.
Kesin o parti yerinde saklandı.
Sen bana bakmıyorsun değil mi?
Yo. Emir pizzacı mı tutuyor? Pizzacı.
Ama seni atacak. Muhammed hadi bul.
Boyayacağım.
Ya arıyorlar dur.
Muhammed sen beni arkadaşlıktan mı çıkardın?
Yo.
He, Muhammed ben arkadaşlar.
Çıkarmış o. Luluka çizdim.
Luka mı?
Siz hiç anlamıyorsunuz ha P K X'den.
Alır.
Arkadaşlar siz biliyorsunuzdur Luluka'nın ne olduğunu. Bir tek bunlar bilmiyor.
Eee eziz biz.
İ bi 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 bi.
Gelmişken tuvaletimi de yapayım. Sifona basayım da koksun.
Şu an çiziyorum.
Pop mu?
Azıcık da makyaj yapayım.
Ama sen delirdin mi? Kusma çocuğum, kusma kusma.
Yapma çocuğum, bak terlik geliyor.
Bir de babası geliyor annesinin üstüne. Bak abla.
Aha, Muhammed nerede? Eve girdiğinde görünüyor şuradan. Muhammed seni de çık.
Abla ünlü. Ünlü. Bu kız ünlü, oha.
<gasps> Muhammed'le aynı dünyada değiliz. Muhammed bizi başka bir şeyde arıyor. <laughs>
Evet.
Siz başka dünyada mısınız?
Oo, özel dünya. Abla bu öldü.
Öldü bu.
Başka, başka dünyada gittiniz demek.
Bakayım mı? Hayır, sen oyundan çıktın ya, başka bir dünyaya gitmişsin.
İşte ya. Hoşça kalın.
Hı.
Arkadaşlar bu videomda bu kadar kaldı. Hoşça kalın. Hoşça